Selam kızlar, doğum günü vloguna hazır mısınız? Onlar bizden daha çabuk hazır gördüğünüz gibi. Hemen hızlıca bir kahvaltı yaptık. Bu işlerin içinden nasıl çıkacağım diye kara kara düşünürken ama önce bir sabah kahvesi keyfi yapalım dedim. 12 yıldır sakladığım, gözüm gibi baktığım incecik kahve fincanlarımı çıkardım. Bu zamana kadar çok iyi korudum yalnız. Önce ilk şeftesini eşimle yapayım ki dedim. Güne de enerjik başlayalım dedim. Kahvemizi yapıyorum. Balkonda kısa bir mola verip kahvemizi içip doğum günü için neler yapacağımı planlıyorum. Burada kazağı da ters giymişim heyecandan. Sonradan düzelttim. Ama gözüm çıksın, nasıl nazar değdirdiysem en sevdiğim, gözüm gibi koruduğum takımların tabağını bozdum, kırdım. Tuz buz oldu, nazar çıktı deyip aldım çocukları da pasta ve pasta süsleri almak için doğru çarşıya koyulduk. Aşırı yağmur ve soğuk vardı. Hemen hızlıca pasta süslerini aldım. Oradan da pasta seçmeye gittik. Bedri Eren'in seçtiği pastayı almak istedim fakat o çikolatalı seçti. Maalesef geçici bir süre daha çikolatalı pasta yiyemeyeceğimiz için onun istediğini alamadım. Bol meyveli olanından aldım. Buncağızım evi süpürürken ben de evi süslemek için yola koyuldum. Aldığım süsleri çıkardım. Evi yılbaşı ağacı gibi süsledim. Her yer şıkır şıkır olsun, eğlenceli olsun istedim çünkü. Derken pat eşim ve oğlum geldi. Sürprizim yarıda kaldı. Neyse, burada Kerem bana yardım etti. Balon şişirme görevi onundu. Evi birlikte süsledik. Oğlum bana yardım etti. Ben de hemen ikramları yapmaya başladım. Çünkü çocuklarla gerçekten yetiştirmem çok zordu. Gördüğünüz gibi Bedri Eren her yeri dağıttı. Ben de elbisemi ve makyajımı hazırladım. Hafif bir makyaj yaptım efendim. Doğal olsun dedik. Oğlumu hazırladım. Papyonlu yakışıklı oğlum hazır. Kızımın pantolonunu birazcık büyük almışız. Ama olsun, o da çok sevdi. Hazırlandık. Bedri Eren'i de giydirdim ama maalesef papyonunu takmak istemedi. Çocuklar burada kendi odalarında balonlarıyla keyifli keyifli oynarken biz de hemen hazırlığa koyulduk. O kadar eğlendiler ki aşırı mutlu oldum. Pastamızı hazırladım fakat üstüne isim yazdırmıştım. İsimlikleri koymayı unuttum. 3 mumumuzu yaktım. 3 evladımın doğum gününü kutlamak için pasta yönlerine koydum. O kadar güzel dilekleri vardı ki umarım gerçek olur. Hem bizim hem sevdiklerimiz için toplu bir şekilde dilek tutmuşlar. Ve gecenin en güzel anı hediye açma anıydı. Çünkü bu anı sabırsızlıkla ve dört gözle beklediler. Beklediklerine de değdi. Çünkü aşırı mutlu oldular ve bütün gece hediyeleriyle ilgilendiler, oynadılar. Özellikle Bedri Eren bu oyuncağı elinden asla düşürmedi. Biz doğum gününü kutlarken ve ben de doğum günü vlogumu çekerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmiştirsiniz. Gecemize renk katan misafirlerimizi uğurladık. Gecemizi sonlandırdık. Ben çocuklarımı yatırdıktan sonra bir yorgunluk çayı içip geceyi ben de sonlandırdım. Keyif aldığınızı düşünüyorum. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşürüz.